Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kağıt roket yapılır videosundayız. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle yapın. Ve videoyu televizyondan izliyorsunuz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi o çizgiye şöyle hizalayın. Böyle oldu ya. Şimdi yeniden şöyle katlayın. İsterseniz A4 kağıdından da yapabilirsiniz. Bu videoyu like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi şöyle katlayın. Şöyle yapın. Ters çevirip, yani diğer yön çevirip yine şöyle yapın. Böyle bir şekil oluştu. Şöyle açın. Böyle bir şekil var. Şimdi şu şekil şöyle şuralara yapalım ki denge oluşsun. İşte kağıt uçağımız hazır. Şimdi denemedeyiz. Kameraman, şimdi şurayı göster. Şimdi düzelteyim kağıt uçağı. Tamam. Şimdi atıyorum. Uçağımız başarılı. Siz de isterseniz bu videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Şuradan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.